Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvizu emri ilallahi teala innallaha basirun bil ibad. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Vahfazni mines selasilli vel aglal vel enkal. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kıymetli kardeşler, öncelikle her sohbetimizde olduğu gibi uzaktan yakından ilim meclisimize, sohbet meclisimize iştirak eden bütün kardeşlerimize Rabbim hep beraber cennette buluşmayı nasip etsin inşallah. Rabbim cümlemizin, cümlenizin sıkıntılarını halas eylesin inşallah. Rabbim dertli olanlara bu gece hürmetine, okunacaklar hürmetine derman ihsan eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, bugün inşallah hadis-i şerifler ışığında ve ayetler ışığında, hadis-i şerif ki hadis-i kutsi, yani Rabbimizin bize bildirdiği, Efendimizin bize naklettiği hadis-i kutsi ışığında, ayetler ışığında biz nasıl Rabbimize tevekkül etmemiz gerekiyor? Yani bu konuda nasıl biz gafiliz, onu inşallah görmeye çalışacağız. Yani bugün çok büyük bir ders çıkaracağız yarınlar için inşallah. Şimdi yekulu, Rabbimiz yekulullah, hadisi kutsi oldu mu yekulullah olur. Yani Allah dedi ki, Yebne Adem, ey Adem oğlum, ey Ahmet, Mehmet, istahyi minni inne masiyetike. Benden utanmıyor musun? Yani benden utan. Ey Adem oğlu. Yani günah işlediğin vakitte, günah işlemeden önce Rabbinden haya et. Rabbinden utan. Ve ene estahyi minke yevmel ardil ekber enni felâ uaddibuke. İnsanların Arasatta kabirden kalktıktan sonra o toplandığı yerde insanlar toplanacak, o meydanda, o sıkıntılı günde Rabbimiz diyor ki ya ben sana diyor, ben sana ey Allah'ın kulu, ey kulum, ben sana azap etmeyi hayal ediyorum diyor. Sen de ne olur diyor tabiri caizse dünyada isyan ederken, günah işlerken bir kere düşün. Yani haya et diyor. Günahı böyle rahat işleme diyor Rabbimiz.
Şimdi bize bu hadisi kutsi'de Rabbimiz 5 nasihat verecek. Birincisi haya et diyor. Yani hele hele Ramazan ayına giriyoruz. Bugünkü sohbetimizde de değindik. Neyi değindik? Yani önceki alışkanlıklarımızı, önceden yaptıklarımız ne varsa hepsini kapı dışına kovmamız lazım. Ramazan için yeni bir sayfa açmamız lazım. Niye? Biliyor musunuz niye? Yine bugünkü sabahki sohbetimizde de söyledik. Çünkü Allahu Teala Ramazan'da hem hayırların karşılığını kat kat veriyor, hem de günahların normal şartlarda, yani Ramazan'ın dışında günahı Allahu Teala yaptığın günaha mukabil cezasını veriyordu. Bir günah işlediysen bir veriyordu. Ama Ramazan'da öyle değil. Ramazan'da diyor ki ben sizi uyardım. Bak Ramazan'da sevabına da kat kat veriyorum, günahına da. O yüzden dikkat et, yeni bir sayfa, bembeyaz bir sayfa aç diyor Rabbimiz. İkinci nasihat, Yebne Adem, ey Ademoğlu, ey Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, tub ileyye. Bak Ramazan kapıda. Ben bugün her gün bir rivayette Kelp kabilesi var. Bunu daha önce söylemiştik. Bizim şu an saçımızda takriben 120 bin kıl var. Beni Kelp kabilesinin işte hayvanlarıyla, koyunlarıyla, kuzularıyla meşhur birisi, çok büyük. Mevlana diyor Aleyhisselatü Vesselam, Rabbimiz o kabilenin hayvanlarının, koyunlarının kılları adedince insan bağışlayacağım diyor. Dolayısıyla sevgili dostlar, bakın ne diyor Rabbimiz? Ey Ademoğlu, tüb ileyye, bana tevbe et. Ben sana o kapıları sonuna kadar açtım. Ramazan geliyor, bütün rahmet kapılarını açtım. Yeter ki bana tevbe et. Ukrimke kerametel enbiya. Sen bana tevbe et ki ben benim peygamberlerime ikram ettiğim, lütfettiğim onları sana da vereyim. Mevla ayırt etmiyor. Sen yeter ki tevbe et diyor. Ben peygamberlerime verdiğim, ikram ettiğim o güzellikleri sana da vereceğim diyor. Bu ikinci nasihat. Unutmayalım. Yani tövbe et. Allah'tan ne diliyorsan dile demek. Yani peygamberlerime verdiğimi sana da vereceğim. Üçüncü nasihat. Yebne Adem, ey Adem oğlu. La tuhavvil kalbeke anni. Kalbini benden çevirme. Yani beni andığın vakitte, beni zikrettiğin vakitte, namaz kıldığın vakitte ne olur diyor, kalbini benden başkasına çevirme. Beni düşün. Yani ne demek?
Zikrediyorsun, zikrederken zikrin sahibini düşün. Namaz kılıyorsun, Mevla'nın huzuruna duruyoruz. Miraçtır, Mevla'ya yükseliştir bir namaz. Namaz yükseliştir. Yani namaza duran aslında nasıl ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca yükseldiyse, Rabbinin huzuruna çıktıysa senin kıldığın namaz da bir miraçtır. Dolayısıyla kıldığın namaz miraç olduğuna göre kalbini namazdan başkasına, yani Allah'tan başkasına çevirme. Bizim tekkemizde, sohbetlerimizde çok anlattığımız, sık anlattığımız bir kıssa var. Bunu duymayan kardeşlerimizle de paylaşmak istiyorum. Yani namazda huşu çok önemli. Namazda yani Allah'ın dışındakini düşünmemek, sadece Mevla'yı düşünmek çok önemli. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh genç, böyle delikanlı, kanı kaynıyor genç sahabe. Hazreti Ali Efendimizle beraber otururken bir bedevi geliyor, köyden birisi geliyor. Ya Resulallah diyor, ben çok dertliyim, çok sıkıntılıyım. Tabi merak ediyor, Hazreti Ali de pür dikkat dinliyor. Ne oldu diyor, derdin ne, sıkıntın ne? Benim bağlarım var, bahçelerim var, hayvanlarım var. Fakat ben ne zaman namaza durarsam ya Resulallah, durduğum vakitte bütün bağlarım, bahçelerim, hayvanlarım aklıma geliyor. Birisinin suyunu eksilttim, birisinin işte şu var, bu var, o budanacak, bu ağaç budanacak, o hurma toplanacak. Hep bunlar aklıma geliyor. Ben ne yapacağım ya Resulallah deyince Hazreti Ali radıyallahu anh genç ya daha yeni Müslüman olmuş, böyle delikanlı, kanı kaynıyor. Hemen atlıyor. Ya Resulallah diyor, bunun namazı olmaz diyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönüyor Hazreti Ali'ye. Ya Ali niye öyle diyorsun diyor. Ya olmaz ya Resulallah, namazda bir şey düşünülür mü ya? Olmaz onun namazı. E o zaman diyor ya Ali diyor, bakalım sana bir şey teklif edeceğim diyor. Geç şuraya geç, iki rekat namaz kıl. Eğer gerçekten samimi olarak huşu ile, yani Rabbinden başkasını düşünmeyerek, Allah'tan başkasını düşünmeyerek gerçekten namaz kılarsan sana Yemen yapımlı, yani Yemen malı şalımı vereceğim. Meşhur. Tamam ya Resulallah diyor. Neyse Hazreti Ali radıyallahu anh geçiyor. Birinci rekatı gerçekten mükemmel. Zaten meşhur bilirsiniz, ayağına ok saplanmış Hazreti Ali'nin. Ben namazdayken çıkarım diyor. Sonra namazdan sonra da çıkardınız mı diye soruyor. Haberi yok. Yani namaza bir duruyor, bir duruyor yani. Biz yanından geçemeyiz. Neyse birinci rekatı kıldıktan sonra ikinci rekata kalkıyor. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayan bayan Hazreti Ali'yi izliyor. Gönül kalbiyle izliyor.
Hazreti Ali ikinci rekatta Fatiha'yı okuyor. Ondan sonra ya diyor, keşke diyor Yemen yapımı değil de Şam yapımı şalı verseydi. Şam'ınki daha kaliteli diye hemen azıcık bir saniyelik, birkaç saniyelik aklından geçiriyor. Tekrar namazına devam ediyor. Namazını bitirdikten sonra gel Ali gel diyor aleyhissalatü vesselam, gel diyor. Bak diyor sen bile diyor ikinci rekatta gönlünden işte Yemen değil Şam yapımlı şalı verseydi diye geçirdin diyor. Dolayısıyla ya Ali diyor hiçbir şey düşünmeden sadece huşu bu şekilde namaz kılmak peygamberlere mahsus. Ama biz ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Yani peygamberlere mahsustur diye de salı vermeyeceğiz. Biz gayret edeceğiz, dikkat edeceğiz ve namazdan sonra namazın kendisi başlı başına bizi temizleyen bir ibadet olmasına rağmen namazda düşündüğümüz şeylerden dolayı, namazla alakası olmayan şeyleri düşündüğümüzden dolayı biz ne yapıyoruz? Efendimiz ne diyor? Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Farzı bitirdin. Ne yapacaksın? Estağfirullah el azim. Estağfirullah. Yine tevbe edeceğiz. Yine Allah'tan bağış talep edeceğiz. Niye? Namazın içerisinde işte düşündüğümüz şeylerden dolayı. Kim düşünmüyor? Hepimiz düşünüyoruz. Rabbim bizi inşallah muhafaza eylesin. Bu konuda bize şuur versin. Demek ki kıymetli dostlar nereden geldik buraya? Üçüncü madde. Rabbimizin bize tavsiye ettiği, nasihat verdiği üçüncü madde. Ne diyor? Ey Ademoğlu diyor. La tuhavvil kalbeke anni. Kalbini benden başka bir yere çevirme. Beni anıyorsan gönlünü, kalbini bana çevir. Fe inneke in havvelte kalbeke anni ahziluke felâ unsur. Sen kalbini benden başkasına çevirirsen ben de senden çeviririm. Sana bakmam ve sana sıkıntı anında, sıkıntıya düştüğün vakitte sana yardım etmem. Ya bizim her anımız, her halimiz Rabbimize muhtacız biz her halimizle. Dolayısıyla ne yapacağız? Üçüncü nasihata önem vereceğiz. Allah için yaptığımız ibadetlerimizde mutlaka gönlümüz, kalbimiz Allah ile beraber olacak ve Mevla'yı düşüneceğiz inşallah. Dördüncü nasihat. Yebne Adem, ey Adem oğlum, lev lakîteni yevmel kıyame, yarın kıyamette karşıma gelirsen, seninle karşılaşırsak diyor Rabbimiz. Ve ma'ake hasenatun, bütün haseneleri getirmişsin, sevapları toplamışsın. Yeryüzünde ne varsa toplamışsın. Mitle ehlil ard. Ya yeryüzünün tüm insanların sevabı kadar sevap getirmişsin. Yani sevapta önüne su döken yok, eline su döken yok yani. O kadar sevap var.
Fakat Mevla ne diyor? Lem akbel minke hatta tusaddikani bi va'di ve va'idi. Eğer sen benim diyor müjdemi ve benim azabımı kabul etmediğin, tasdik etmediğin sürece seni cennete sokmayacağım. Yani ne demek istiyor Rabbimiz? Ne kadar sevapla gelirsen gel, kısacası özeti, ne kadar sevabın olursa olsun kıymetli dostlar. Yani burada tabi ucup, ameli beğenmek de girebilir içine. Allah muhafaza. Ben teheccüd kılıyorum. Ben oruç tutuyorum. Ben sadaka veriyorum. Ben şunu yapıyorum. Yani amelini beğenme. Rabbim muhafaza eylesin. Çok tehlikeli bir amel. Dolayısıyla ne diyor Rabbimiz? Seni cennete sokacak ne amelindir, hiçbir şeyindir. O kadar dünyanın insanları kadar, dünyanın içerisindeki bütün insanlar kadar amelin olsa, güzel amelin olsa, vallahi seni cennete o koymayacak. Seni cennete koyacak olan Allah'ın rahmetidir. Dolayısıyla dünyadayken Mevla'nın müjdesinden emin ol, Allah'ın gazabını da, Allah'ın cezasını da bil diyor. Dolayısıyla inşallah ne yapacaksın? Beni cennete koyarsa ancak Allah koyar diyerek ameline güvenmeyeceksin. Dördüncü nasihat. Beşinci nasihat. Yebne Adem, ey Adem oğlum, Rabbimiz buyuruyor. İnni ene razzak. Tabiri caizse ben patronum diyor Rabbimiz. Ben rezzakım diyor. Ben rızık veririm. Sizin bütün canların, sırf sizin değil, insanoğlu sırf sizin değil, bütün canların rızkını ben veririm. Ve entel merzuk. Sen de benim rızıklandırdığım kişisin. Benim mahlukumsun. Yani ben rızık veriyorum, sen de benim verdiğim rızıkla rızıklanıyorsun. Dolayısıyla kimse demesin ya ben kazanıyorum. Şimdi zekat, gündemde zekat var. O kadar insanlar var. Eğer bütün yeryüzündeki insanlar, Müslümanlar inanın zekatını verirlerse yeryüzünde aç, susuz vallahi kalmaz. Bak, aç kalmaz, susuz kalmaz. Ama bir kısmı vermiyor, bir kısmı salebe gibi, Efendimizin dönemindeki salebe gibi en adisini, en zayıfını veriyor. Bir kısmı da ya ben kazandım, niye vereyim diyor. Rabbim muhafaza eylesin. Çünkü razzak olan, o rızkı sana veren Allah, senin tabiri caizse patronun Allah, senin yemeni içmeni, seni doyuran Allah diyor, benim diyor. Fe inneke in terakteni. Bununla ilgili mesela ayet var. Estaizu. Ve men yettakillah. Kim Allah'tan sakınırsa, Allah'ın haramlarından sakınırsa, Allah'ın helallerine, helal yaptıklarına koşarsa, yec'al lehu mahraca. Vallahi ona o sıkıntıdan çıkacak bir yol gösteririz. Yani sıkıntıdasın, Başın dertte, Mevla yol gösteriyor bize. Ne diyor? Benden sakın diyor. Bana dön diyor. Bana tevbe et diyor. Senin çıkış yolun bende diyor Rabbimiz. Dolayısıyla وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ, kim Allah'tan sakınırsa, Allah'ın azabından, gazabından sakınırsa يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا, ona o sıkıntısından bir çıkış yolu veririz. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, ve hiç ummadığı yerden onu rızıklandırırız. Dolayısıyla bize rızık veren Rabbimizdir inşallah. Bunu bilin diyor Rabbimiz 5. nasihatta. وَتَعْلَمُ اَنِّي اُوف۪يكَ رِزْقَكَ. Şunu da bilin diyor. Sizin eceliniz bitene kadar, yani ömrünüz nihayete erene kadar kıymetli dostlar, ben sizi rızıklandıracağım diyor Rabbimiz. Yani endişe etme. Ha, bu demek değil ki yat aşağı. Yani çalışma. Zaten bu şu an günümüz gençlerinde büyük sıkıntı. Hele devlet sosyal devlet olursa, yani çalışmayana para verirse olacağı bu. Gençlerimiz ne oluyor? Allah muhafaza, gaflet içerisinde hem dünyası hem ahireti heba oluyor. Dolayısıyla ahiretin iyi yaşanması, ahireti elde etmek de dünyaya bağlı. Sen şimdi Allah'ın farzlarından hac farzını nasıl yerine getireceksin çalışmadan? Yani günümüzde şu an şartlarda 5000'in üzerinde hac, yani öyle veya böyle pahalı ucuz oraya girmiyorum, o ayrı bir konu. Ama bugün hacca gidebilmen için çalışmak zorundasın. Dolayısıyla bugün kurban, Allah'ın emri, kurban emrini yerine getirmek için çalışmak zorundasın. Allah-u Teala Kur'an'ın değişik ayetlerinde infaktan bahsediyor. Fakire, fukaraya yardımdan bahsediyor. Verdiğiniz yardımları bana borç veriyorsunuz diyor. Rabbimiz söylüyor. Dolayısıyla bu hayırlardan nasıl yararlanacağız? Oturarak, yatarak yararlanamayız. Çalışmak suretiyle. Gençlerimiz çalışacak, gayret edecek. Ama burada sıkıntı ne? Sıkıntı, malı, mülkü şuraya kalbe sokmayacaksın. Allah için yapacaksın. Allah rızası için çalışacaksın ve bütün çalıştığın iş saatleri hepsi ibadet olacak inşallah. Demek ki devam ediyor. Ben diyor ömrünüzün sonuna kadar Rabbimiz sizin rızkınızı vereceğim diyor. فَلَا تَتْرُكْ تَاعَتِي بِسَبَبِ الرِّزْقِ. Ya diyor rızık sebebiyle bana itaatten vazgeçmeyin. Yani işte işim var, yoğun müşteri var, gidemiyorum, kapatamıyorum dükkanı, takside duramıyorum vesaire, bu tür bahaneleri ben kabul etmiyorum diyor. Çünkü ben sana namazı emrediyorum. Ben seni yarattım, Ve sana namaz kılmanı, ibadet etmeni emrediyorum. Dolayısıyla rızık kazanacağım diye ne yapma diyor? Bana itaati terk etme. Bana itaat edersen zaten benim dediklerimi yaparsan zaten Allah senin rızkına bolluk verecek, Rabbimiz söylüyor. Ayet. Yani ayete inanmak zorundayız. Öyle söylüyor. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Ya sen yeter ki samimi ol. İşin fazla olsun, kazancın az olsun. Allahu Teala o senin kazancına, şöyle misal verelim. Birisi 5000 euro alıyor aylık. Sen samimisin, namazın, niyazın 1000 euro alıyorsun. Senin aldığın 1000 euroya Allahu Teala öyle bir bereket verir ki 5000 eurodan, o 5000 euro kazanan kişiden senin 1000 euron kat kat daha bereketli olur, bitiremezsin. Öteki ağlar. Parası var, pulu var ama ağlar. Niye ağlıyor? Çünkü Allah onun parasından, malından, mülkünden bereketini almış. Niye bereketini almış? Ne şükür var, ne rızkın sahibine şükür var. Ya. Dolayısıyla Rabbim verdiği nimetlere, Rabbimizin bize verdiği nimetlere inşallah bizi şükreden kullarından eylesin inşallah. Demek ki son nasihatta ne diyor? Bana rızık kazanacağım diye, para kazanacağım diye, çoluğumun çocuğumun maişetini kazanacağım diye namaz kılmıyorum diye gelmeyin diyor. İbadetlerimi yapamıyorum diye gelmeyin diyor. Ne diyorlar? İman varsa imkan da vardır. Dolayısıyla Rabbim bize bu şekilde güçlü, kudretli iman nasip etsin inşallah. Devam ediyor Rabbimiz. Fe inneke in terekte taati bi sebebi rizk. Eğer sen bana itaatı, yani benim için namaz kılmayı, oruç tutmayı vesaire rızık için para kazanamıyorum diye terk ediyorsan evcebtu aleyke ukubeti, vallahi sana azabım hak oldu, vacip oldu. Yani sen benim azabımı hak ettin. Dolayısıyla rızıktan dolayı asla ibadetler, namazlar terk edilmez. Yebne Adem, ey Adem oğlu, ey Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, ihfaz, çok önem ver. Ala hazil hams, şurada Rabbimizin, yani Rabbim diyor benim size nasihat ettiğim şu beş nasihata çok önem verin. Hadil hams el hisal ve lekel cennet. Eğer bu beş haslete önem verirsen, bu beş özellik sende bulunursa vallahi ve lekel cennet diyor. Rabbimiz cennet senin diyor kıymetli dostlar. Yani şuradan özetle en azından son bölümde şu çıkıyor. Rabbimiz diyor ki bana tevekkül edin.
Fe in tevellev. Yani bana tevekkül ederseniz, bana güvenirseniz ben sizin güveninizi asla boşa çıkarmayacağım diyor. Bakın Rabbimiz bir ayette ne diyor? Ve mâ min dâbbetin fil ardı illâ alallâhi rizkuhâ. Hiçbir canlı yoktur ki Allah mutlaka o canlıların rızkını verir. Mutlaka senin benim bilmediğim nice hayvanlar var. Kör, ama, yavaş, ufacık hayvanlar, Allahu Teala hepsinin rızkını veriyor. Geçen bir belgeselde bakmıştım. Yabani hınzır, yani domuz. Yabani domuz üzerinde çok kene oluyormuş. Keneden rahatsız oluyor. Ve yere yatıyor. Yani yabani hınzırdan aslan kaplan bile korkuyor. Yani onun da belgeselini izledim yani. Aslan kaplan da korkuyor tek başına oldun mu. O kadar yabani yani. Hikmet ilahi yere yatıyor. Yanılmıyorsam Firavun fareleri. Geliyorlar dakikalarca bir anda domuzun, kimseyi yanına yaklaştırmayan o domuzun, hınzırın yanına geliyorlar. Üzerindeki bütün keneleri tane tane, ya nasıl bir sistem bu? Kimseyi yanına yaklaştırmayan hınzır kendisine gelen üzerindeki o keneleri temizleyen Firavun farelerine ses çıkarmıyor. Bak Mevla o Firavun fareleri rızkını nerede yaratmış? Başka bir belgeselde timsah kuşu diye belki duymuşsunuzdur, bilmiyorum, timsah kuşu. Timsah avını yedikten sonra tabii rahatsız oluyor. Yani bizim misvağımız var, biz akıllıyız yani. Allah akıl fikir vermiş. Tabii yapmayanlar da var ama şimdi ağzına et geldi, şu geldi. Gidiyorsun, dişini fırçalıyorsun, misvağını kullanıyorsun değil mi? Yani şimdi hayvanın neyle ağzını, dişini fırçalayacak? Ama bakın hikmet-i ilahiye bakın. Allah kimin rızkını nerede yaratmış? Timsah avını yedikten sonra ağzını açar ve timsah kuşu geliyor. Ağzındaki bütün o et parçalarını, dişini rahatsız eden teker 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 rızkını yiyor. Mevla onun rızkını orada yaratmış. O timsah da yani o işini bitirene kadar o kadar canavar, vahşi hayvan değil mi? İsterse orada bir kaşık suda boğar yani o kuşu. Hayır, Mevla'nın sistemi. O rızkını oradan alacak. Yine böyle rızık konusunda İbrahim Ethem, hepinizin malumu, İbrahim Ethem sarayda hükümdar. Bir gün çıkıyor, silahını alıyor, avlanmaya gidiyor. Yanına erzağını almış. Bir müddet sonra yere yer sofrasını seriyor, ekmeğini, peynirini neyse. Tam yerken karganın bir tanesi geliyor. İbrahim Ethem'in elindeki o ekmeği parçayı alıp kaçıyor.
Tabi dikkatini çekiyor. Allah Allah, bu ne yani, elimdeki parçayı aldı diye atına biniyor, peşinden gidiyor. Bir müddet gittikten sonra karga bir tepenin üzerine konuyor. Neyse İbrahim Ethem merakı daha fazla artıyor. Atından iniyor. O kayaya, o tepeye doğru çıkıyor. Tam çıkıyor. Orada birisi sırt üstü yatmış. Göğsüne üzerine gelmiş karga. O kaçırdığı ekmeği tane tane yapıp adamın, yani elleri kolu bağlı bir adamın ağzına veriyor. Hemen tabii karga İbrahim Ethem'i görünce kaçıyor. İbrahim Ethem geliyor, yaklaşıyor. Adamın elini çözüyor. Ağzını, elini çözüyor. Ya sen kimsin? Necisin? Nereden geldin buraya? Ya diyor, ben diyor bir haftadır buradayım. Eşkıyalar diyor, ben ticaret yapan birisiyim. Eşkıyalar geldiler, önümü kestiler. Malımı, mülkümü, her şeyimi aldılar. Beni de elimi bağladılar. Tepeye attılar. Bu karga da her gün, 7 gün boyunca, 7 gündür orada adam. 7 gün boyunca bulduğu ekmekleri vesaire geliyor, adamın ağzına o rızkını veriyor. Bak Mevla'ya bak. Ya sen ölüyorsun, ne yapacağım, ne edeceğim diye. He, Allah-u Teala tevekkül et diyor. Ben seni rızıklandıracağım diyor. Ölünceye kadar senin rızkın yazılı bende diyor. Ne bir artı ne bir eksi olmaz diyor. Dolayısıyla bugün alacağımız ders kıymetli dostlar, Ramazan öncesi hem kendimiz için, hem fakir için, hem fukara için, hem yakınlarımız için Allah'a tevekkül etmek. Önce kendimiz için Allah'a tevekkül etmek ve yardıma koşmak, yardıma muhtaç olanlara yardım etmek, sıkıntılarını gidermek ve bu 5 nasihata kulak vermek inşallah. Rabbim bize şuur versin, kendine tevekkül eden kullardan eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.